Findeks Mobil'den kendi raporlarınıza ve onay vermeleri durumunda diğer kişilerin risk raporlarına ulaşabilirsiniz. Böylece birlikte çalışacağınız ya da vadeli alım-satım, kiralama yapacağınız durumlarda ilgili kişilerin Findeks kredi notunu öğrenebilir, bankalardaki kredi ve kredi kartı borç limit bilgilerini, ödeme performanslarını inceleyebilirsiniz. Nasıl mı? Öncelikle Findeks Mobil'e giriş yapmak için Findeks Mobil'i açarak bireysel butonuna basın. TC kimlik numaranızı ve parolanızı girdikten sonra giriş yapabilmek için cep telefonunuza gönderilen 6 haneli şifreyi girin. Findeks Mobil'e girdikten sonra yeni rapor menüsünü seçin. Risk raporunu seçerek diğer kişiye basın. Açılan ekranda risk raporunu almak istediğiniz kişi ya da firmanın TC kimlik numarası ve cep telefon numarasını girin. Kontrol et butonuna bastıktan sonra girdiğiniz bilgiler sistem tarafından kontrol edilir ve maskeli olarak gösterilir. Bilgiler doğruysa devam butonuna basın. Findeks farklı yöntemlerle ödeme kabul eder. Size de kendinize en uygun ödeme yöntemini seçmek kalır. Örneğin banka ve kredi kartı seçildiğinde açılan ekranda kart bilgilerinizi doldurup devam edebilirsiniz. Sözleşme öncesi bilgilendirme formunu ve hizmet sözleşmesini okuyup onayladıktan sonra ödemeyi tamamlayabilirsiniz. Ödeme tamamlandıktan sonra raporunu talep ettiğiniz kişiye onay SMS'i iletilecektir. Şimdi raporunu incelemek istediğiniz kişiden onay bekleme zamanı. Raporu görüntüleyebilmeniz için talebinize 24 saat içinde onay verilmelidir. Raporunu talep ettiğiniz kişi onay verdikten sonra raporunu incelemek için Findeks Mobil'e giriş yapın ve geçmiş butonuna basın. İşte bu kadar kolay. Risk raporuyla onay veren kişinin Findeks kredi notunu bankalardaki kredi ve kredi kartı borç ve limit bilgileriyle ödeme performansını kolaylıkla görüntüleyebilirsiniz.